Çekiyor mu?
Evet.
Ay, küfür edecektim var ya. Şimdi birbirimizi kaldıralım. Beraber.
Şeyden devam edelim herhalde.
Şimdi biz helal etmişim diyemiyoruz.
Kimiz buradayız? Kimler burada? Ben <laughs> direkt paldır küldür daldık.
Biz böyle mahalle, biz öyle derler mahalle, bütün aile.
Doğal, doğal oldu.
Hepimiz 2022 Green Card talihleri olarak.
Ama daha önce de 2022 diye bahsettik ki bu grup ayrı bir grup.
Bu bizim AOS grubumuz diyelim.
Bu AOS grubu.
Diğer grubumuz 2022 talihleri.
Kader, kader, kader arkadaşlar, kader ortakları.
Kader arkadaşlarımız.
Evet. Şimdi 2022 kazananlarıyla birlikte bir ayrı grubumuz var burada. Adjustment of Study mi? İngilizcem çok iyi değil, değil mi?
Evet. Adjustment of Status, evet.
Massachusetts desene.
Hayır, hayır, bu iş yani bu nasıl diyeyim?
Tamam.
AOS grubu değil mi?
Evet, AOS.
Aslında Telegram grubumuz vardı. Bu eyalete gelen grubumuz burası, değil mi?
Massachusetts. Hatta Boston yani direkt hani Massachusetts.
Evet, Boston.
Gerçi siz Boston'ın dışından sayılırsınız ama olsun.
Hepimizin aynı hikayesi var ve hepimiz 2022 kazananıyız <laughs> diyorum.
Ben onları ne zaman seçeceğim Sonra gideceğim.
Büşra'dan başlayalım ilk önce, değil mi?
Başlayalım.
Türkiye'de mesleğin neydi? İlk önce onu söyle istersen.
Türkiye'de şirket avukatı olarak çalışıyordum.
Evet.
Ondan sonra avukattım Türkiye'de. Aktif olarak avukatlık yapıyordum ama buraya geldikten sonra baro derecem burada olmadığı için ve ülkelerin hukuk sistemi farklı olduğu için burada avukatlık ruhsatım yok.
Siz bu işi kapatırsak yıldızlar daha çok gözükür. Bak siz söyledikten sonra baktım gözüküyor abi.
O yüzden de burada aktif olarak avukatlık yapamıyorum. Ama bildiğim ve anladığım tek iş hukuk olduğu için burada tekrardan bir hukuk bürosuna girdim ve case manager olarak çalışıyorum.
Işığı kapatırız biraz sonra.
Case manager'da avukatlarla müvekkiller arasında o iletişimi sağlayan, avukatların iş yükünü azaltan bir nevi avukat asistanı gibi bir iş.
Sabah okul kaçta senin şimdi?
Gene bayağı hukukla falan iç içe, kira hukuku alanında çalışıyoruz biz.
Kaçta kalkacaksın?
Böyle işte daha çok
Çıkmıyor evde çıkartacağım.
mal sahipleri tarafından kiracıların <laughs> evlerinden işte çıkartılması olsun, borçlarını ödemeyen kiracıları icra yapmıyoruz bu arada.
Neyi? No, no, no.
Böyle farklılıklar var.
Kaçıncı sınıfsın sen şimdi?
Burada sadece evden çıkartma, eviction yapıyoruz yani. Tahliye yapıyoruz, o kadar.
Sen mi okul teknisyenisin?
Evet.
Öyle bir hukuk bürosunda çalışıyorum. İşte biraz
Ama
İngilizce sen
hukuk.
kendi alanında çalışıyorsun.
çekiyor musun?
Çok güzel bir şey.
Ya evet, sonuçta kendi alanımda çalışıyorum. Çünkü gerçekten başka bir şey bilmiyorum. Yani ne muhasebeden anlarım, ne satıştan anlarım, ne pazarlamadan anlarım.
Sende şey var mı ELL sınavı?
Hiç başka anladığım bir şey yok.
Bizimkinde de var çünkü ELL. 5. sınıfta bizim var.
Ve de gelecek planım bu. Burada avukat olmak, anladığım yerden devam etmek. Yani burada master derecesini alıp baro sınavlarını verip avukat olarak devam etmek.
Ya bana çok soru soruyorsunuz ya. Aslında bu işin uzmanı Büşra.
Uzmanı demeyelim de.
<laughs> Yani uzmanı yolunda ilerleyen.
<laughs> Anlayanı, anlayanı diyelim.
Evet. Yani hukuki
Mantığını,
Çok kraker vereyim mi sana?
kısmı onda.
mantığını bilen diyelim.
Evet, yani şimdi bir Instagram hesabını ver istersen sen. Çünkü bana soruyorlar hukuk kısmını.
Tamam.
Bence direkt sana sorsunlar.
Busra Özles Büşra Özdeş İngilizce karakterlerle alt tire.
Ben orayı keser, tekrardan eklerim o kısmı.
Aynen. Tamam.
Green Card 2022 kazananıydın. Buraya normalde mülakat alıp gelmedin.
Evet, buraya mülakat alıp gelmedik biz. Biz buraya geldikten sonra statümüzü değiştirdik.
Ya, turist vizesiyle bizim gibi.
Evet, turist vizesiyle gelip daha sonrasında statü değişikliği yaptık burada.
Düşürme, sos suyunu düşürürsün kim onu
Hep Türkiye'den aslında bekledik yani.
Stresliydi değil mi?
Gerçekten Türkiye'den mülakat almayı bekledik. Türkiye'de yani mülakat gelip Türkiye'ye girip Türkiye'den mülakata girip buraya tekrardan geri dönmek vardı planlarımızda.
Ver bana. Bir tane daha vereyim mi? Dur. Şöyle yapalım. Çok büyük. Al sen de bunu.
Aynen.
Ama planlarımız o şekilde olmadı.
Evet.
O yüzden
DS 260 submit tarihi çok önemli. Gerçekten şu an 2023 kazananları da bu konuda çok sıkıntı.
evet.
Hala ona göre gidiyor.
Evet, çünkü gruplar da yanlış yönlendiriyorlar. Sanki submit bize de ilk başta öyle söylemişlerdi.
Bence.
Biz gene de kendi tez canlılığımızdan çok hızlı başvurmuştuk ama biz gene de Mayıs sonu Haziran başı mıydı Fatih başvurduğumuzda?
Açtırdınız mı?
Evet.
Yok, hiç açtırmadık ama mesela ilk hafta başvurmadık da ağırdan aldık
Fatih şu an dinozoru çözüyor.
3 hazırım.
yani Rüya'nın pasaportunu çıkartmayı.
Bizde de aynısı.
Rüya'nın seninkine
Yani
Pasaport olayı, evet.
çaktırmadan çayı götürüyor.
ağırdan aldık ya, böyle sorduk,
Sen ne yaptın harbiden be?
Çayı içiyor.
acelesi yok dediler.
Kimin o çay?
Acelesi olmadığını düşününce de biz de ağırdan aldık yani.
Annesinin galiba.
Ama mesela etkisi olur muydu bilmiyorum ya. Yani tamamen bir lotoydu gerçekten o şeylerde.
Ne bileyim ne bileyim.
Buraya gelmek gerekiyordu. Tek şansımız şuydu, turist vizemiz vardı hepimizin.
Oradaki ne oğlum?
Turist vizesi olmayan için çok zor şu anda.
Evet. Evet. Yani AOS yapmanız için herhangi bir vize türüne ihtiyacınız
Onunla olayım sonra. Önündeki onu.
Evet.
var. Turist veya bilmiyorum öğrenci vizesi.
Sabah kaçta işbaşı Fatih sana?
Burada bulunanlar için zaten aslında
8'de ofiste mi olacağız?
Evet.
bu.
Aslında burada bulunanlar için
8'de ofiste oluyorum.
Evet.
7'ye çeyrek çıkıyorum zaten.
aynen öyle. Ya zaten amacımız hiçbirimizin buraya bu şekilde gelip böyle AOS yapmak da değildi.
Bırakıyorum kreşi. Erken ya.
Yani gerçekten Türkiye'de mülakat alıp tertemiz hiç masraf
6.30'da kalkıyorum işte her gün.
Oo.
yapmadan <laughs> böyle
Evet. <laughs> Stressiz.
İşe kaçta paydos?
stressiz bir şekilde orada mülakatımızı alıp bir uçak biletimizi alıp buraya gelip
5.
Öğlen mola falan
hayat
Bir
var mı böyle bir saat?
kurmaktı.
saat, bir saat aramız var.
Ama herkes başka, bilmiyorum ya, herkes kendi
O bir saat molayı kullanmayacağım ben erken bitir
Evet.
nasibini yaşıyor yani.
Ya.
desen
Aynen.
Bizimki böyle olması gerekiyormuş ve
yok değil mi öyle bir şey?
Biz de bu yüzden
böyle oldu.
Hatta şey yapıyor yani,
kader arkadaşı mıyız, kader ortağı
Evet.
çıkmıyorlar yani bir saati
mıyız denir buna.
Ha, mecbur.
kullanmıyor yani.
Birbirinin hayatında hiç olmayan, belki Türkiye'de olsak birbirinin hayatında hiç kesişmeyecek bu insanlar <laughs> aslında
Evet. Evet. Ben bir
Ya vallahi yok ya.
kesiştiler. Rüya bak, Rüya da merhaba
beden eğitimi antrenörü olarak
Yemek memek yiyorum işte.
diyor. Bir
beden eğitimi.
Ev yakın mı bari?
AOS bebeği olarak.
Evet. <laughs> Ay, yerim ben senin o minik
Eve uzak 22 dakika
AOS
ellerini.
araba.
bebeği.
Annemin 45 dakikası gelir hemen bir.
Eşi Fatih yine Büşra'nın.
Abisinin evine yakın.
Evet, kameralar Fatih'te şimdi.
Bir diğer çok sevdiğimiz aile Tınara ve evet, Tınara ve
Sıramıza gel.
Furkan.
Furkan. <laughs> Çok tatlı kızları var.
Bekle.
İki tane kızı ama büyüğü burada değil mi?
Bir tanesi bizim.
Evet.
Sen şey söylesene.
Su kalmamış, getireceğim ben.
İsimleri karıştırıyorum.
İrem.
İrem.
İrem, evet.
İrem. İrem de burada liseye başladı değil mi?
Evet. Lise 1'deyim şu an.
Aslında buradaki, evet, buradaki hikayelerini
Sen lisede ne zorluklar yaşıyor?
Maalesef.
anlatacak. Bana soruyorsunuz ya, daha genç kesim için söylüyorum.
Bekletti de yarım saat şey yapmadı.
İrem'in YouTube hesabı yakında açılacak.
Ciddi
Ya da Instagram
Sen
Abi benim fotoğraf böyle jilet içine ben orada o kadın var ya bir tane hızlı hızlı hareket eden böyle maskeli.
hesabını ben yazarım. Ona sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Çünkü eğitim konusunda o bizden daha uzman.
O lütfen kapıyı kapatır mısın?
<laughs> Çevre, arkadaşlık ilişkileri nasıl ya da ne tür konular, yani bu tarz konular senin hakim
Dışarıdan Lan ben ona bir gün böyle bir uyuz oldum. Bir daha gitmiyorum oraya. Abi
Yani
olduğun konular değil
çıkamıyorsun
yani ne sorarlarsa cevap veriyorum.
mi? Adaptasyon, bilmiyorum,
25 dakika
Schedule'ım da vardı.
uyum süreci,
40 dakika yedi beni.
Yani çünkü evet hani hiç
bunlar senin daha çok
Geldi dışarıda şey yaptı beni, kızdı sigaranın içmesini burada diye
dil bilmeyerek geldim çünkü ben hani şu an nasıl dil öğreniyorum hani ne şeyler yaşıyorum.
sesin gelmiyor aslında ya, bize yakın gelsen, değil mi?
Evet.
Nereye gideyim?
Evet, bence de. Bence sen benim olduğum yere gel.
Ben yanıma. Evet.
Sanki burası senin Teke Tek programındaki gibi konuk Sandalyen olsun.
<laughs>
Ben ayrılıp yerimi öğrencilere bırakıyorum.
Aslında İrem'in annesini de almamız gerekiyor. İrem, hoş geldin bize.
Hoş buldum.
Çok tatlısın İrem.
<laughs> Teşekkür ederim.
Zülal.
Zelal.
Zelal.
Ay pardon. <laughs>
Kestik arkadaşlar.
Nerede de dayanamıyor, oradan düzeltiyor böyle. Zelal yalnız.
Ya Zülal falan. Zülal.
Aynen Zülal.
Zülal'le Zelal'i karıştırıyorum ben. Ay çenem ağrıdı gülmekten. Evet, diğer ailemiz Tınara, Furkan ve kızları, büyük kızları İrem.
Evet.
İrem'in de yakında bir YouTube kanalı olacak.
Umarım. <laughs>
Evet, buradaki anlat istersen eğitimle ilgili mi, liseye başladın ya.
Evet.
Bu kısmını sen anlat istersen.
Şöyle geldiğimde benim hiç İngilizcem yoktu. Yani tamamen sıfırla geldim ben ve liseye başladım gelir gelmez. Yani yaklaşık bir ay sonra başladım ve çok zor bir süreç geçirdim. Yani hani hem alışma süreci hem hani bu okulun bizim Türkiye'deki okullardan çok daha farklı bir okul. Hani dilim yok, hani neler yaşadım, onları anlattırmak istediğim bir kanal açmak istiyorum aslında.
Evet, çok bekleyen grup vardır bence.
Evet, evet.
Instagram hesabını bir de tekrardan söyleyebilir misin?
Tabii. İrem Zelal Ulusoy birleşik olarak.
İrem Zelal Ulusoy, doğru söyledim.
Ulusoy. Evet, <laughs> doğru. Çünkü ben buraya gelmeden önce çok meraklıydım. Hani okulları nasıl, nasıl öğrencileri nasıl çok merak ediyordum. Çok video araştırdım ve hiçbir şey bulamadım doğru düzgün. Hani gerçekten bulamadım ve hani
Yok gerçekten de.
Öyle oradan buralardan geldim ben.
şimdiki gelecek olanlara yardım etmek istiyorum biraz daha. Hani neler yaşayacaklar, ne olacağını bilsinler diye.
Bence de.
Yani o yüzden bir kanal açmak istiyorum.
Aynen.
Bakalım.
Evet, okul sonuçta okulda şu an ELL mi oluyordu o dersin ismi?
Evet, ELL dersindeyim.
Değil mi? Ona katılıyorsun.
Evet. ELL hatta 1-2 sınıfındayım şu an. Yani seneye ELL 3'e geçeceğim. Hani
Arkadaşlarınla ilişkileri nasıl?
arkadaşlar ilk geldiğimde çok yalnızlık çektim. Yalan değil. Çok zorlandım. Ama tabii ki hani çok fazla yardım etmek isteyen oldu. Hani okulu tanıtan gerçekten çok fazla oldu.
Çok yardımseverler değil mi? Bana öyle geliyor. Murat'a da öyle yapmışlar.
Bazıları da aksine hiç umursamıyor. <laughs> Hiç şey yapmıyor. Hani böyle hatta böyle ters ters bakan hani böyle uzaylı gibi bakan bile oluyordu yani ilk geldiğimde, yalan değil.
Arkadaşları değil mi?
Arkadaşlardan tabii ki.
Öğretmenlerin mesela nasıl davranıyor?
Öğretmenler çok yardımcı.
Değil mi?
Hepsi çok yardımcı.
Adapte olsun diye.
Evet.
Aslında siz nasıl geldiniz? İrem gelmedi bu arada. İrem sonradan geldi.
Ben çok sonradan geldim.
İrem'in geliş hikayesi daha farklı. Sizin ilk önce İrem'in annesi geldi değil mi?
Evet.
Aslında
Bak bakayım.
Ben küçük kızımla birlikte geldim.
şöyle yapayım istersen, mikrofonu ortaya alayım ben.
<laughs> Onu alayım. <laughs>
Sonra tekrar İrem'e şey yaparız.
Bu mu?
Evet. Pınar'a da, Pınar'a ve Furkan da daha farklı şekilde aldınız aslında siz değil mi?
Ay çok tatlı. Evet, biz benim ve küçük kızımın turist vizelerimiz vardı. O yüzden biz gelip AOS yaptık. İrem'le eşim Türkiye'de kaldılar ve 8 ay sanırım ayrı kaldık.
Eşin. Evet.
Sonra biz Green Card'ımızı aldıktan sonra ucu ucuna, evet, onlar da Türkiye'den mülakat alarak,
Ucu ucuna yetişti değil mi sizin de? Yani işlemler orada yetişmeyecek falan diye bayağı bir şey heyecana geçmiş.
evet, bayağı stresliydi ama aldık.
Yani buraya AOS gelmek için, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Buraya AOS yapmaya gelecekler için bir kere bunu bilsinler yani stresli olacak. Eşim orada kalsın, ben burada yapayım. Yani değil mi? Daha zor olmuyor mu beraber gelmek?
Zor oluyor ama iyi ki de yapmışız. Çünkü öbür türlü alamazmışız Green Card'larımızı yani.
Aynen alamazdınız ama eğer iki kişi tarafında eş, yani karı kocaların vizesi varsa
Yani eğer tabii ki eşlerden birinde vizesi varsa hiç düşünmeden gelsinler. Daha sonra bir şekilde diğer aile üyeleri de alıyor.
avukatla. Bizim avukat
Yani o sene yetişmezlerse bile daha sonra aile birleşimi yaparak gene alırlar.
o daha uzun sürüyor değil mi?
O daha uzun sürüyor, daha masraflı ama sonuçta bu green card şansını kaybetmemiş olurlar.
2 yılı buluyor falan. Evet.
Değiştirecek misin?
Tamam.
Yok canım.
Sonra bir dakika, sen sonra nasıl gel? Hangi ayda geldin? Eylül'de mi mülakattan? Son
Kasım'da geldik.
mülakatı?
Mülakat Eylül'deydi.
Eylül'de ucu ucuna aldınız.
Yani.
Alalım o zaman ya ucunu.
Bugün çok güzel bir yaza merhaba partisi yaptık. Zümrüt'le Ali bizi evlerinin bahçelerinde ağırladılar. Çok tatlı, çok konuksever, çok keyifli bir akşam geçirdik.
Çok güzeldi, çok keyifliydi. Evet, çok teşekkür ederim hepinize.
Biz çok teşekkür ederiz
Biz teşekkür ederiz.
Evet, iyi ki geldiniz.
misafirperverliğiniz için.
İyi ki seni de tanıdık. Çok şekersin.
Kahve içer misiniz? Yapayım mı?
Evet. <laughs>
Ha, çekiyor mu hala?
Araya girdin değil mi Ali Bey?
Neyse, ben çekeyim ufak.
<laughs> Vallahi 2022'nin bize kattığı güzel aileler, ortam samimi. İyi ki de gelmişiz. İyi ki de bu güzel aileleri tanımışız.
İyi ki de tanımışız.
Gerçekten şey hissediyorum yani, çok sıcak. Yıllardır tanıyormuşum gibi yani. Çok rahat. Hani hiçbir şey çekinmeden ne bileyim haldır huldur vaktimiz geçti bugün. Değil mi?
Evet, çok güzel, çok teşekkür ederim.
Çok samimi geçti. Ben teşekkür ederim. Hepinize iyi ki geldiniz.
Davet ettiniz.
Bugünlük bu kadar. AOS grubumuzdan Adjustment of Status değil mi Büşra? Yanlış söylemedim.
Bunları araya gireyim böyle.
Adjustment of status.
<laughs> Massachusetts, aynen onu.
Massachusetts'ten. Massachusetts'ten, Memleket'ten.
<laughs> Yani burada güzel dostluklar olabiliyor. Yani hani bazen soruyorlar oraya gittiğimizde hani yalnız kalır mıyız? İşte arkadaş edinir miyiz? Ya da ne bileyim ortam, aynı ortamı hani sıkılır mıyız falan. Valla biz hiç sıkılmıyoruz. Çok güzel arkadaşlarımız oldu. Çok güzel bir çevremiz oldu. Çok mutluyuz burada.
Allah bozmasın.
Evet, şimdilik bu kadar diyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Hoşçakalın. <laughs>